Dilekli Değişimlere hoş geldin. Bugün sevginin dönüştürücü gücünü hissetmek için buradayız. Şimdi rahat bir pozisyon al, İster otur, ister uzan. Gözlerini yavaşça kapat. Ve şimdi derin bir nefes al ve her nefes alırken tazeleyici bir enerjiyle dolduğunu hisset. Ve nefesini verirken tüm gerginliğini bırak. Tekrar bir nefes alıyorsun ve bu nefesle karnının dolduğunu hisset. Ve ağzından yavaşça bırakıyorsun. Tekrar bir nefes al. Tertemiz bir enerjiyle bedenin doluyor. Ve nefesi ağzından üfleyerek ver. Sanki tüm gerginliğini bırakıp atıyorsun gibi. Şimdi hazır olduğunda bedeninin her bir parçasını gevşetmeye başla. Ayak parmaklarından başlayarak yukarı doğru tüm bedenini rahatlat. Dizlerini serbest bırak. Bacaklarını rahatlat. Karın bölgesine gel. Orayı tekrar rahatlat. Kalbine odaklan ve rahatladığını hisset. Omuzlarını serbest bırak. Yüz kaslarını gevşet. Derin bir nefes al tekrar. Ve nefesini ver. Bütün bedeninin rahatladığını, gevşediğini hisset. Şimdi hayatında sana mutluluk ve huzur veren bir anı ya da bir kişiyi düşün. Bu bir dostun gülümsemesi, belki bir sabah kahvesinin kokusu ya da işe girdiğin o ilk gün, belki de çocuğunun doğduğu gün.
Küçük ya da büyük bir şey olabilir. Hiç önemli değil. Sadece zihninde seni mutlu eden, sana huzur veren o anıyı canlandır ve şükran dolu olduğunu hisset. Ve içinden şöyle söyle. Hayatımdaki her güzellik için minnettarım. Bana huzur veren anlar beni ben yapar. Şimdi bu şükran duygusunun tüm bedenine yayıldığını hayal et. Bir ışık gibi seni sarıyor. Her nefesinde bu ışık büyüyor ve seni sevgiyle dolduruyor. Hayatındaki güzelliklere odaklanmaya devam et. Bir an için sana iyi gelen şeylerin listesini yapabilirsin. Zihninde teşekkür ederim demeye devam et. Hatırladığın her anı için kendine teşekkür et. Şimdi kalbinin etrafında pembe bir sevgi ışığı hayal et. Bu ışık o kadar güzel bir ışık ki sıcacık ve parlak. Yavaşça büyüyor ve tüm bedenine yayılıyor. Bu sevgi önce kendine doğru akıyor. Kendine şu anda var olduğun için teşekkür et. Ve bu pembe ışık bütün bedenini kapladı. Ve gittikçe büyüyor. Ve bu sevgiyi etrafındaki sevdiğin insanlara gönderiyorsun. Onları da aynı şekilde bu pembe ışıkla kaplandığını hisset.
Onların da aynı senin gibi bu pembe ışıkla kaplandığını hisset. Sevgiyle sarılmış bir dünyayı hayal et. Her nefesinde bu sevgi büyüyor ve yayılıyor. O kadar güzel, o kadar muhteşem bir alan yaratıyorsun ki hayatındaki her şeye sevgiyle bağlanıyorsun. Ve şimdi bu huzur ve sevgi dolu hissi kalbinde tut. Gün boyunca bu duyguyu yanında taşı. Yavaşça derin bir nefes daha al. Ve hazır olduğunda gözlerini aç ve bu hisle gününe, yaşamına devam et. Bugün burada olduğun için teşekkür ederim. Sen de bu meditasyonu yaptığın için kendine teşekkür etmeyi lütfen unutma. Sevgiyle, ışıkla kal.